Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda Brawl Stars'taki en iyi anları, Brawl Stars'taki en 999 IQ oyuncuları, yani kısacası Brawl Stars'taki komik montajları izleyeceğiz. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, ben videoya geçeyim. Ve tabii ki videoya geçmeden de önce her videoda olduğu gibi abi dükkanına insandan içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyen yaparak bir videoya başlamak istedim ve siz de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani her komik montaj bölümünde olduğu gibi bu komik montaj videosunu da yine RO Brawl Stars'ın kanalı üzerinden izleyeceğiz ve kendisinin kanalında daha bunun gibi binlerce bir komik montaj Brawl Stars'la alakalı videosu var. Sizler de bu videonun açıklama kısmının en üstlerine bırakacağım RO Brawl Stars'ın kanalına tıklayıp daha fazlasını ondan izleyebilirsiniz diyelim de hemen bu videomuza geçelim hızlıca. Ya ben startı da verdim bakalım. Burada neymiş abi? Grom. Nasıl oluyor lan? Bu bir bug galiba abi. Oha oha. O nasıl oldu ya? Gerçekten bu arada inanılmaz bir hareket arkadaşlar. Bakalım 999 IQ vs 3 IQ oyuncular nasılmış? Pik. Oha, Tik ne yaptı öyle ya? Hocam Mortis birazcık üzülmüş olabilir. Pearl gidiyor. Pearl gole gidiyor. Pearl at onu Pearl. Oha, 200 IQ Pearl. Hatta 999 IQ Pearl. Evet güzeldi. Oy Mandy'ye bak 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 bak. Mandy bir tane daha geliyor. Ay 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 ay, inanılmaz. Rahatlama challenge. En iyi anlar. Komik montaj, hepsi tek bir hareketle gerçekten. Evet Em çok güzel dodge'ladı ve mükemmel. Bence de komik değil. Ya arkadaşlar gülüyorsunuz ama bence hiç komik değil ya adam. Poco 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 atamadı, inanılmaz. Poco ne yaptın lan? Oğlum direği de vurmazsın ya. Kiral. Evet Henrique. Orada Amber. Aga be. Aga be. Bu komikti. Evet gerçekten komik. Basmadı da ultiye. Ne yapacaksın hocam? Okey işaret atıyor. Çok merak ediyorum. Miko muhtemelen mefta olacak. Ve Miko mefta olmadı Miko. Miko! Helal olsun sana, dislike hak etti. Gerçekten dislike attı ama hiç bu kadar haklı bir dislike atan görmemiştim hayatımda. Süper Free Flash. Uf hocam be, 999 IQ musun? Edgar ne yapacaksın Edgar? Edgar o trick shot'ı yaparsın bence. Edgar hadi. Edgar, Edgar, Edgar. Aha, Edgar. Yine bir Edgar. Abi yine bir Edgar. Edgar hayır Edgar. Dynamike ne yaptın lan? Adamın üstüne koştun oğlum, ne yaptın lan? Evet. Keyifli oluyor arkadaşlar ya. Böyle komik montaj videoları gerçekten keyif veriyor bana. Ay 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 ay, bulda gitti hocam. Mak. Beleşçi Mak. Ya gerçekten keyif veriyor arkadaşlar bu tarz videolar ve üf. Baba Mendy'ye bak baba, iki kişi birden var. Ay yine rahatlama challenge. Ay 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 hocam be. İki kişi yine var. Of. Pat. Oo, ne oynadı oğlum, ne yapıyorsun ya?
Evet, Kit yiyor onu şu an Kit. Ama hocam her kuşun eti yenmez dedi orada Baz. Ay <laughs> hocam be. Here we go. Edgar 13 yükle alamazsan kral. Ya gözüme gözükme. Edgar ne yapıyorsun Edgar? Edgar! Edgar oğlum gaza öldün lan Edgar. Abi yazıktır ya. Of, ne oluyor orada? Emz AFK. Rosa da geldi. Bibi. Bibi bir ulti daha. Bibi ultileri yapıştırıp yapıştırıp duruyor. Bir ulti daha ama alamadı ama Bubble alacak. Bubble alacak. Kaç oradan Rosa kaç. <laughs> Aga be çok iyiydi. Bu Bubble'la yapılan hareketleri çok seviyorum. Baba yine abi inanılmaz. Dümdüz koşarsan olacağı bu. Bubble'ın gittiği yönü biraz takip et kral. Öf hocam bu normaldi ama çok da egzantrik değildi derken Dynamike Showtime is here 999.99 IQ Mike. Kim alacak hocam? Mortis her türlü alması lazım. Mortis aldı. Ya Brock yani neden kaçmadın, böyle bir şeye denedin anlamadım. Evet yani. Oha, o ne yaptı öyle? Abi inanılmaz gol. Oha. Golü gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten inanılmaz bir goldü bu arada. Mike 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 Mike. Bakalım kim kimi satacak abi. Shelly var orada. Uf, tokat manyağı yaptı desem yeridir herhalde. Harbiden tokat manyağı yaptı. Bull kaçamadı. Edgar'lar kapışıyor. Hangi Edgar kazanır? Sans kazandı hocam sanki. Sans kaybetti. İkisi de birbirini aldı. Ne oldu? Kim birinci oldu? Kim kimi aldı? Ne oldu? Ay hocam. Hocam hocam hocam. Dynamike. Dynamike. Leon gole gidiyor. Leon. Carl yetişti. Carl Peter Cech misin? Donnarumma mısın? Nesin yani? Nasıl bir kurtarıştır o? Helal olsun. Ay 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 hocam geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Harbiden geçmiş olsun. Güzeldi. Ve <laughs> yani Brock kral be. İttiremedi de onu. Golü de yedi. Komikti. Gerçekten komikti. Düştü hocam Kit. Hop. Miko da düştü. Bugün Dynamike'lar şov yapıyor ya yalnız. Öyle bir durum var. Mr. P içeri girdi. Oha, nasıl gitti lan o mermi o kadar yüksek uzağa? Hiçbir şey anlamadım. Ay, kurtaracağı topu sattı Mortis sağ olsun. Kral ya. Harbiden kral. Çak alamazsan gelme Çak. Çak eve almam Çak. Aldı. Aldı. Yani bunu niye koydular anlamadım. 3 Mortis tek takımda mı? Aga be. Abi 3 Mortis aynı takıma denk gelmiş ya. Gerçekten üzücü bir durum. Yani 3 Mortis aynı takıma denk gelmemesi lazım. Gerçekten denk gelmemesi lazım. Atamadı. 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 Çok üzücü bir hareket daha. Atamadı hocam. Gerçekten atamadı evet.
Bum. Bum ama aldı ama o da onu aldı. Son anda değdirdi bu arada. İnanılmaz. Bibi de onu alacak gibi duruyor. Bibi'nin bubble sekti. Bibi'nin bubble Frank'i aldı orada, inanılmaz. Oy. Hocam Colette kaçıyor. Colette'e bakın, atamayacak. Bence atamayacak arkadaşlar. Atamayacak dedim ben. Yani ben biliyorum abi bu işi. Oha ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun Colette? Atarsın hadi Colette. Colette! Aa, çok kötü, çok kötü. Abi çok saçma, atamadı. Atamadı ya. Hoş kal oğlum, at hadi artık. At hadi. Atamayacaksın bak. Yine aynı şey olacak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Abi böyle takım arkadaşları geliyor. Harbiden geliyor. Şaka değil oğlum bunlar ya. Böyle insanlar geliyor yanımıza da ya. Vallahi aynı şu şöyle oluyorum bak. Yani o bilgisayarı kırıyor, ben tableti kırasım geliyor. Böyle takım arkadaşları, böyle bad randomlar geldiği zaman. Adam kaçmak için kullandı ama o güzel kaçtı. Güzel kaçtı ve Nani harbiden 299, 500, 1 milyon IQ yani. O Nani'nin hareket tam bir zeki elik hareket hocam, müthişti. Sen ne yapıyorsun ya? Bu da 0 IQ oyuncu işte, bravo ya, bravo. Aynen kanka, kafaya ulti at bazcım. Çok mantıklı hareket gerçekten. Bir yerde 999 IQ, bir yerde 0 IQ oyuncu gördük yani, yapacak bir şey yok. Ya da 9 IQ. Evet, gol mü geliyor? Ne oldu lan orada? Atamadı ama. Ay. Abi çok güzel gol geliyordu ya. Abi üçünü de batacak. İkisini attı, üçünü attı. Oha. Vurmaya devam ediyor Mendy. Mendy vicdansız gibi ultilemeye devam ediyor Mendy. Ayıptır oğlum. Kaç tane üst üste ulti atacağım. Mendy yapma Mendy. Yazık Mendy çocuklara, yapma oğlum, yapma artık. Dur artık, dur. Hele şükür. Bak bak gol gelmeyecek. Bak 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 bak, Allah kahretmesin. Abi yapmayın işte ya. Diyorum ben, yapmayın yani moruk. Bak bu da vallahi bütün vuruşlar abartısız dışarıya kaçtı ya. İnanılmaz ya. Bu da boş kaleye atamaz şimdi. Allah kahretmesin Edgar. Edgar yapma Edgar ya. Abi oha oha. Ya niye hep böyle Edgar'lara denk geliyor? Abi ne yapıyorsun Feng? Oha be birader ya. Adamları oyundan soğuttum, bıraktıracaksın oyunu, bıraktıracaksın adamlara. Gol. GG. Öf öf öf. Feng'ler şimdi de olaya el koydu hocam. Herkes Feng. Bubble'lar, Dynamite'lar. Bugün en çok gördüğünüz hareketler bunlar. Oy, Bubble yine geldi, sekti ve aldı abi. İnanılmaz. Carl gidiyor. Carl müthiş gol. Carl'dan çok güzel gol geldi. Here we go. Gidiyor Dynamite. Tutun Dynamite'ı. Küçük enişteyi tutun, gole gidiyor. Küçük enişte gole gidiyor derken Dynamite. Karşı Dynamite. Şov yaptı. Dynamite gole de mi gidiyor? Dynamite. Yani gol. Üçünü de alsaydı oradan Dynamite efsane olabilirdi. Nubulmut buradan Türk kardeşimize de selamlar.
Oha oha, yok canla neler yapıyorsun Rico? Oha Rico oha. Abartma istersen ya. Ya Rico çüş, onu da alırsan gerçekten inanılmaz. Abi şaka mı yapıyorsun? Lan sen şaka mısın? Onu da mı alacaksın? Oha. Oğlum adam 1v 1000 attı resmen. Ne yaptın lan? Hayatında bu kadar 1v fazla atan oyuncu görmedim. Oy o ne biçim hareket? Ay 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 ay, inanılmaz bir hareket buldun. Oğlum nasıl bunu ezberle? Yani bunu nasıl denk getirebilirsin bu hareketi? Yani noob mu pro mu acaba? Yani ya pro mu şans mı? Pardon, onu nasıl denk getirebilirsin? Noob neyle abi? Oğlum ne yaptılar? Tiki taka yaptılar lan. 2011-2012 Barcelona yaptılar orada. Oy müthiş hareket Koley. Çok iyi hareket hocam. Sami çıldırıyor, XX'ler Sami ve oradan sayı da aldılar. Abi Bubble mahvetti Bubble ya. Bubble var ya. Geliyor, geliyor, gol gelebilir, gol gelebilir ve gol geldi.
Hey, bro, watch your jet.
Burada bakalım ne olacak. Ay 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 be. Aga be, aga be. Üzücü. Nani? Oh my wa. Muzineyo. Of. Fena yalnız ha. Bibi tam Pep'in üstüne attı. Kucağına yolladı abi adamı. Abi yine bubble. Abi yine mi sekecek? İnanılmaz ya. Kaç kere sekebilir oğlum? Bir bubble 10 kere sekiyor ya. Yazık. Aha aha. Abi yakaladı. Ay tekte gitti. Tekte gitti.
Here's the fact.
Çok iyiydi, tekte gitti. Abi kaç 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 kaç. Aa ulti geldi. İnanılmaz hareket. Oha Denay. Mike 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 Mike. Ay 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 hocam ne oluyor orada? Ay kafayı yolladı. 200 IQ geliyor. 200 IQ geliyor. Kafa arkadan Osman Aga yaptı ve ikisini de aldı. İnanılmaz hareket hocam. Bu da süper hareket. Yine kafayı yolladı. Kafa geliyor kafa. Ve kafa herkes aldı hocam. Bir kafayla hepsini 80'lik etti. Gerçekten. Bir kafaya hepsi 80'lik oldu. Larry Lowry ile şimdi gelecek. Geliyor ve aldı kit orada. Ama Lowry onu kurtardı. İnanılmaz.
I'm gonna do what's called a pro game.
Baz Mortis'e doğru yüklenecek. Bakalım ne olacak? Mortis kazma oğlum duvarı. Kazma duvarı. Mortis. Mortis duvar kazdı ama kaçmaya devam ediyor Mortis. Edgar kovalıyor, Mortis kaçıyor. Edgar kovalıyor, Mortis kaçıyor. Artık Mortis alabilir mi onu? Mortis yapma Mortis be. Mortis dedik be. Shelly içlerine girdi. Shelly birinci kill. Dynamike boş kale, Dynamike at artık onu. Dynamike. Dynamike. Çıldırtır işte. Şimdi abi tablet kırılabilir. Bu hareketten sonra ben tableti kırardım muhtemelen. Evet ortalık 56 hocam. Kim kime dumduma. Ne oluyor orada? Kim şanslı çıktı Sprout? Belki de en son tahmin edeceğiniz adam çıktı oradan ya. Karakter çıktı, inanılmaz. Yine Bubble. Kaç kere sekecek bakalım. Yani 2 kere mi 3 kere mi ne sekti. Fazla da sekmesine gerek kalmadı açıkçası. Oy.
Geliyor top geliyor. Hoppa Mokoko inanılmaz. Oha Gale ne yaptı öyle? Yine Gale'lar. Ay 200 IQ, 200 IQ. Uf abi adamın adı Noob ama adam gerçekten proların da prosu. Harbi diyorum. Hop yolladı hocam. Hop hop. Kim kim alacak oğlum? Ne oluyor orada? Bir 10 atıyor bir 10 atıyor. İnanılmaz. Müthiş bir anda. Evet artık sonlara geliyoruz. Colt. Gole çok yakın. Colt at yoksa atamayacaksın. Ya abi yapmayın işte bunu ya. Yapmayın ya. Vallahi çıldırıyorum burada ya. Neyse arkadaşlar bununla da beraber ben videonun daha sonuna geliyorum. Umarım bölümü izlerken keyif almışsınızdır. Bu serinin devamı için yani Brawl Stars'taki en iyi anların bu şekilde komik anların devamı için bu serinin devamı için kısacası videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Umarım da bölümü izlerken keyif almış öğrenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlere görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.